Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'in e, altıncı mı beşinci mi koyayım bilmiyorum. Bugün G T A San Andreas oynayacağız Osimhen'le birlikte. Bir önceki bölüm e, yapamadığımız görev vardı, onu yapacağız. Hemen göreve gidelim. Arkadaş olmak isteyen var mı beyler?
Yok.
Abi adamı öldürdüm amına koyayım ya. Arkadaş olmasını istemiştim sadece. Oho, saat on iki ile sekiz arası gel diyor. Randevu veriyoruz. Şimdi şu kamerayı alalım. Şimdi bir taciz edelim şunu. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben işte sosyal deney yapıyorum aslında.
Arkadaşlar Doğukan Kürt bir vatandaş oynayacak. Ben de normal bir vatandaş
Bakalım kadın ne tepki verecek. Mesela şu adam kalkıp tepki verecek mi onu test ediyorum. Eğer mesela fotoğraf çekiyorum şu an. Bakalım adam ne diyecek. Abi adam şu an çevreye çok duyarsız bir hareket yaptı. Mesela ben onun anasını bacısını da çekebilirdim ama hiç öyle bir empati kurmadığı için ben bu adamı dövüyorum mesela. Abi
Dünyada zalimler ezerken Müslümanı.
İnşallah olmuştur. Sikerim, çok sıkıldım ha. Heh, tamam. Hemen geç abi. Buraları biliyorsunuz zaten. Bilmeyen de önceki bölümden izleyebilir. Geldik arkadaşlar. Çok uzun sürüyor. Araba da zaten yavaş amına koyayım. Ayaklarla tepiklesek daha hızlı. Oy, nasıl girdik gördünüz mü? Şimdi bak anlatıyorum. Eve sessizce girip bir mal çalacağız, tamam mı? Şu elinde. Bak. Al bunu mesela. Sessizce dışarı çıkar. Abi ben bunu iki kere mal gibi yapamadım. Eğer şimdi yapamazsam G T A San Andreas'ı burada siliyorum. Tamam, birinci malı koyduk buraya. Bir tamam. Şimdi ikinci ananı sikeyim, yavaş koşma. Orospu çocuğu bak, koşunca sinirleniyorum. Sessiz sessiz. Bak Osimhen evde hırsızlık yapıyor. Çok yavaş abi bak. Çok yavaş. Çok sessiz bir şekilde. Oğlum daha var mı içeride? Vay neneni s- Sessiz. Yavaş. Anasını s- koşma. Amına koyacağım, koşma bak, sessiz. Çömel. Nerede bu? Allah'ım kanter içinde kaldım, Allah çarpsın. Tamam koy. Yeter artık anasını s- Arabaya bineceğiz herhalde.
Let's get up out of here.
Hadi gidiyoruz hadi. Bin orospu çocuğu hadi. Şimdi bu malları buraya indireceğiz arkadaşlar. Getirdik, hallettik işi, bu kadar basitti. Ben bir önceki bölüm özürlü olduğum için yapamadım. Mazur görün. Şimdi arabayı geri geri park edelim ki profesyonel sürücü olduğumuz buradan belli oluyor değil mi? Bak tekte soktum ha.
Look, I'm tired. I'll see you later.
All right, Holmes. Just think about what I said.
İşte bu kadar. Yemin ederim var ya, ben G T A San Andreas için yaratılmış bir mahlukatım. Bak sesi, sesi dinlesenize bir. Burak oyunlarının sesine benzemiyor mu bak? Dinleyin. Dolar yapalım arkadaşlar şunu.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle
<laughs> Abi arabaya bak. Hep böyle bir arabam olsun isterim biliyor musunuz mu? Şöyle birinin üstüne böyle zıplayacağım. Bir de nitro var. Dur nitroyu deneyelim. sıfır yüz kaç yapıyor bu? Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Ben daha yeni yaptım arabayı. Uf. Uf. Abi videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür. Ananı sikeyim. İn arabadan. İn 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 patlayacak. Osimhen arkadaşlar mükemmel bir oyuncudur. Aksini iddia eden de orospu.